Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer, St. Partick's galibiyetinin ardından açıklamalarda bulundu. Norveçli hoca, kazanmalarına rağmen takımına mesaj verdi. Beşiktaş, UEFA Konferans Ligi rövanş maçında St. Patrick's ile oynadı ve 3-2 galip gelerek play-off etabına yükseldi. Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer, zaferin ardından değerlendirmeler yaptı. Ole Gunnar Solskjaer'den Beşiktaş KRITİKLERİ, aslında bu sonuç geçen hafta ne kadar iyi oynadığımızı gösteriyor. İlk yarıyı St. Patrick's karşısında 4-0 kazanmıştık. Rakibimiz, fırsat verince işleri zorlaştıran bir takım. Geçen hafta ikinci yarıda defansif olarak iyi dayanışma göstermişlerdi. Bu haftada benzerini yaptılar. Maça erken başladılar, çok orta açtılar, golü buldular. İşleri zorlaştılar. Biz oynamaya devam ettik, oynadık. İyi goller bulduk. Turdan ve sonuçtan memnunum. Gelişmemiz lazım. Maçlara böyle başlarsak kazanmayı bekleyemeyiz. Ayrıca Mustafa aynı yerden sakatlandı. Çok hırslı bir futbolcu. Aklımızda olan onu son yarım saatte oynatmaktı. Joao Mario'dan savunma uyarısı. Siyah beyazlıların galibiyet golünü atan Joao Mario, iki maçlı bir elemeydi. İki maçta da iyi şeyler yaptık. İlk yarı kötüydük. Defansif olarak daha iyi olmalıyız. Hücumda pozisyon, goller bulabiliyoruz. Gol yiyince işler zorlaşabiliyor. Ligde de böyle olacak. Kazanmak istiyorsak öncelikle defansif olarak daha iyi olmalıyız. Daha az gol yemeliyiz. Eleştirilere açığım, baş etmeyi biliyorum. Futbolun içinde bu var, istikrarı sağlamak zorundayız. Önemli olan takıma katkı sağlamak, bunu istiyorum. İfadelerini kullandı. Sıkça sorulan sorular, Beşiktaş 3-2 kazanırken goller kimlerden geldi? Kartal, Demir Ege, Abraham ve Joao Mario'nun golleriyle kazandı.